1453 yılının baharında Fatih Sultan Mehmet önderliğindeki Osmanlı ordusu, yüzyıllardır aşılamaz denilen Konstantinopolis surlarının önüne geldi. 100.000'i aşkın asker, devasa toplar ve yenilikçi savaş stratejileriyle Bizans İmparatorluğu'nun kalbine kararlılıkla ilerliyordu. Kuştan büyük gülleler atan Şahi topları, surlarda açılan gediklere Osmanlı'nın gücünü taşıdı. Fakat Bizans, surları onararak ve direnişiyle Osmanlı'yı durdurmaya çalıştı. Aylarca süren bu büyük mücadele sırasında Osmanlı ordusu geceleri bile surları zorlamaktan vazgeçmedi. En unutulmaz anlardan biri gemilerin karadan yürütülerek Haliç'e indirilmesiydi. Bu hareketle Bizans tüm savunma planlarında bozguna uğradı. 29 Mayıs sabahı Osmanlı ordusu son saldırısını gerçekleştirdi ve şehir düştü. Fatih Sultan Mehmet o sabah Ayasofya'ya girerek İstanbul'un yeni bir çağın başkenti olduğunu ilan etti. Bu zafer sadece Bizans'ın sonu değil, dünya tarihinin dönüm noktalarından biri oldu.